iki bin yirmi beş için.
iki bin yirmi beş çok güzel geçecek.
İnşallah inşallah.
Öyle mi?
Evet inşallah.
<laughs> Özgür, hadi sen de bir şey söyle.
İnşallah geçecek işte, doğru diyor.
Baklavayı az yemen lazım ama sürekli ayı gibi baklava yiyorsun. Hay. Baba iki bin yirmi beş için bir şey söyle hadi.
Ne, ne söyleyeyim?
Söyle.
iki bin yirmi beş inşallah ne... <laughs> Top oldum ya hazır ki.
<laughs> Kaç?
İnşallah güzel olur.
Öyle mi diyorsun?
Mutlu olur, evet, sağlıklı olur. Ne bileyim yani.
Çok açıklayıcı oldu baba. Çok farklı bir dilek.
Evet, güzel olur.
Öbür senelerde hiç istememiştin.
Ben istemem, <laughs> evet yani.
<laughs>
Mutlu ve huzurlu geçecek inşallah.
Mutlu ve huzurlu geçer, evet. Herkes için.
Size
Gülizar kızımla beraber geçsin bir dahaki yıl.
Evet.
size annemin yaptığı yemekleri göstereceğim.
Evet. <laughs>
<laughs> Ay. Annem öncelikle burada ee, sigara böreği sarmış, içi yeşilli böyle. Ha ha, çok güzel. Sonra börek yaptı. Börek değil bu, baklava, özür dilerim. Benim için en sevdiğim yemek pırasa yaptı. <laughs> Burada. Pırasa dünyanın en güzel yemeği bu arada. Baklava yaptı, el baklavası. Bunu kıtır kıtır yiyeceğim birazdan. Sonra burada muzlu pasta yapmış. Muzlu pastayı görebiliyor musunuz? Hay. Sonra buradan pudingli pasta yapmış. Size size şimdi başka bir şey göstereceğim. <clears throat> Göstereceğim, bekleyin. Size şimdi ne göstereceğim? Babama doğum günü pastası aldık. Aramızda, tamam mı? Doğum günü pastasını şu an size gösterebilecek miyim emin değilim. Bekle. Orada dur. Evet. Bekleyin beni. Açamıyorum şu an. Öncelikle yeni yıldan bu evden taşınmak istiyorum. Allah kurtarsın beni. Ha hay. Güzel bir ev istiyorum. Şöyle bir şey işte. <clears throat> Göstereyim size. Böyle. Babama doğum günü pastası aldık. Çok para verdim. dört yüz lira verdim. Tamam mı? Öyle işte. <laughs> Sonra devamı çekeceğim.
<laughs> Bunları çıkaracağım. <laughs> Kirli biraz. Şarap içeceğiz. Şaka yaptım. Kola içeceğiz. <laughs>
Biz aslında şarap alacaktık da sonra dedim boş ver abi. Bundan içmesin.
Videomu konuşabilirsiniz.
Evet. Kızım sofra kuruyor.
Hmm. Şimdi koyalım. <laughs> Vlog çekiyorum Kazım.
Sanki sen yaptın, annem yaptı bunları.
Gözlük alıp çeksene kızım.
Ben ya.
Yardımcı olun.
Nerede çalışsın işi bilmiyor ya.
Ne?
Oğlum sen birazdan hayvan gibi yiyeceksin.
Hayvan ben yemem önemli değil, anladın mı? Sen... Adana yapmışsın.
Çok güzel olmuş benim kızım.
Ha bu güzel, evet.
Beğendin mi bu sefer? <laughs>
Çok güzel oldu.
Pastamız böyle.
Adam bir şey yapmış, beşte çıktım ya.
Babama birazdan doğum günü sürprizi yapacağız. Pasta çok güzel. Ben aldım. Ben. Tamam mı? Hadi. Bay bay.
Kağıdı koyamamış şey.
Sabitleyebilecek.
Yaptırdım bir koyayım.
Ne yapabiliriz?
Niye gitmiş geri zekalı.
Hadi baba şuraya otur.
Şimdi ben yok, ben yemek yiyeceğim.
Tamam ben nereye oturayım, ben köşeye oturayım.
Ya oğlum ne kötü bir çocuksun.
Ne Özgür'ün yanında otur diye ben oturacağım.
Abi kapıyı kapat ya.
Sen Özgür'ün yanına...
Yok o gün oturmam ben. Öyle şişme.
Sığmıyor ki biz özü. İki fotoğraf sığmıyor ki.
Kazım sen bunu al me.
Niye ya?
Ben nereye oturacağım?
Ben Yahudiyim.
Oğlum müziği bari telefondan aç dediğim müziği ya. Ne çirkin bir çocuksun. Hadi çabuk ol.
Hadi hadi yani bak başımız kalabalık.
Hadi sen Kazım.
Tamam kapıyı ört.
<laughs> Ben nasıl gibi?
Ne oldu ya? Ne yapıyor?
Sen çok saf bir adamsın.
Dediğimi duydunuz mu?
Tamam ne diye?
Can hadi özür altı video paylaşın. Şu benim psikolojim bozuyor ya.
Aa. Ay, söndü. <laughs> Doğum kutlu olsun.
<laughs> Teşekkürler. Ay, bunu da söndü.
Ama kimse alkış yapmadı.
Elimiz oldu.
Bunlar şey sığır olduğu için önemli değil.
Dur tekrar bekle
Teşekkür ederim.
Abi abi.
bekle.
Bunu sen, sen mi istiyorsun?
Şimdi çakacağım. Tövbe estağfurullah ya.
Ya dur tekrar yakalım da için.
Tekrar yapalım. Tamam.
Az bir daha yap.
Fotoğraf çekiyoruz.
Tamam.
Yapacağız.
Çek, iyi nasıl çekeceksin sen çek.
Durun.
Aa.
Hemen çık. <laughs> Nasıl çıkacağız? Anne geride kalıyor. Babama yaklaş.
Ne?
<laughs> Annemin hayranları gene arıyor.
Ne telefonu çalıyor.
Ya hadi.
Üfleyeyim mi?
Hadi üfle.
Dur üfle hadi baba. Dilek tut. Pizza Plus aşkına.
Evet.
<laughs> Oley!
Ya video mu aldın fotoğraf mı aldın ben anlamadım.
İkisini de yaptım.
Her şey yaptı.
Evet babamın kaçı elli beşinci
Şarap bardağı gibi.
elli, elli, ellinci.
elli mi?
Ellinci arabayı
elli
elli, elli beş lan. Beni mi
yaşlandırıyor.
elli beş değil mi lan
öldüreceksin?
Baba elli beş yaşında değil
elli beş yüz?
elli.
misin?
Ben yüz altı ama neyse.
Öz Kazım yirmi altı yaşında.
yirmi o dedi o.
Ben
Özgür otuz.
Ne ne?
on sekiz on altı.
Annem on dokuz. <laughs>
<laughs>
Ben yirmi. <laughs> Tamam hadi. Fotoğraf çekeceğim.
Ben kolayı koyayım en iyisi.
Cansu'nun erkek olsaymış iyiymiş ya.
<laughs> Ne alaka ya?
Kalk kalk. Babamla fotoğraf çekeceğim. Kalk anne.
Erkek olsa böyle mi olurdu?
Olurdu öyle.
Sen kalk ya.
Bir şey diyeceğim ya.
<laughs> Kazım yeni yıldan isteklerim.
Anam soğuk geliyor bu yüzden. Demin de su da çok soğuk.
Hani kola.
Şunu alsana, bunu koyacağım.
Şarap bardağı yok.
Biz, evet benim çeyizimdeydi aslında.
Ne istemeye?
Çeyizime koymayı planlıyordum onu.
Ne?
Şarap bardağını mı?
He, ileri çeyizim var.
Bayağı video olmuş CANSU.
Ne oğlum, herkesin çeyizinde şarap bardağı var yani. Ben de abiyle kola koyarım, ne var?
Sen bilirsin.
Biz baba çocuklarla Körfez'e gideceğiz, tamam mı? Bize elleme.
Ne demek?
Bu akşam.
Ne?
Ben de
Bu akşam.
Köy mi?
Körfeze körfeze ne köyü baba.
Körfez, Körfez ne köy? Köyüne gideceğim ben. Şehre gelmişim.
Bizim köyden ama.
Hı? Ne?
Köy yapacaksınız.
Doğum şey.
Kalabalıktır ama.
Bizi neden götürmüyorsunuz?
Olsun baba. Burası hep genç. Size kocanla otur.
Olsun. Ben evde mi oturacağım ya?
Bir yerde otur iyi.
Sana ne ya?
<laughs> Ya abi.
Sen gelme, ben çocuklarla giderim.
Allah Allah.
Ya anne biz senin <laughs> gelecek mi anne? Gerçek mi?
Geleceğim tabii.
Gerçek mi? <laughs> Bizi mi hiç bırakmıyorsun ya?
Ben şimdi araba araba benim değil, ben karıya gelme diyemem.
Arabam mı?
Anahtar vermem ben.
Anne ya.